Yarın var mı Necmi?
Adam diyor üzülüyorum diyor Ramazan gittiğine, bırak numara yapma. <laughs> Ben seviniyorum vallahi. <laughs> E tabii canım, nefis ettim. Harbici ol kardeşim, Allah biliyor her şeyi. Numara yapma. Geçenlerde birine diyorum ki, yani suyun, hocam şöyle dur bak kardeşime perde yapma Allah aşkına. Hocamı göremiyorum. <laughs> Şimdi su diyorum altından kıymetli değil mi?
Evet.
Su. Mesela altınsız yaşanır ama susuz yaşanmaz.
Yaşanmaz.
Mesela desen ki bir adama bir efendim damacana su mu istersin, bir teneke altın mı? Herkes der altın isterim değil mi?
Al, altın ister.
Birine sordum geçen derste. Abi diyor ben su isterim. Ulan dedim numara yapma. <laughs> O da gülmeye başladı. Herkes gülüyor. Numara işte.
Numara. Herkes altın ister.
Ama şimdi adam altın istiyor, su istiyor ama altın istiyor ama bir gün susuz kalmış burada. Geliyor. Son karar mı? Gösteriyor suyu. Aman abi diyor al. İki dolar da çuval var Allah. İki çuval da do- dolar var. Hiçbir şey yaramadı. Ver suyu al bunları değil mi? Gerçekten su kıymetli. Ama biz öyle yapmayız yani öyle. Suyu isterim altın istemem. Kolay değil.
Ve Vehbi Koç Sinan çölüne düşse
Ha. Ya. Ha bir gün birine dedim ki Vallahül ganiyyü ve entümül fukara. Ya abi dedi tamam da dedim bak Allah diyor gani benim, siz hepiniz fukarasınız. E dedi Rahmi Koç da fukara mı şimdi? Tabii dedim fukara. Abartıyorsun biraz abi falan. Ya niye abartıyorum kardeşim? Ya adamın dedi özel uçağı var, özel helikopteri var, gelinin var, kızının var falan. Bu adam nasıl fakir olur? Dedim bu adam sabah kahvaltısına efendim Hüsnü Mübarek'in davetlisi olarak sahip o zaman.
hı,
Efendim Nil Nehri'nin kenarındaki sekiz yıldızlı otel, otele, şeye, restorana kahvaltıya gidebilir mi?
Gidebilir.
Gidebilir abi diyor. Özel uçağı var adamın. Gidebilir. Uçakla gidiyorlar. Yolda giderken uçak arıza yapabilir mi?
yapabilir.
Yapamayacak diyecek, diyecek ama diyor, yapar diyor. Dedim uçak arıza yaptı. Pap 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 pap.
Tamam.
Pilot diyor ki Rahmi Bey uçakla mı inelim aşağı yoksa paraşütle mi? Var mı? İki tane paraşütümüz var. Attılar kendilerini. Nereye düşecekleri belli değil. Kızıldeniz'e de düşebilirler.
Sina çölü.
Sina çölüne de düşebilirler.
Hmm.
Çöle düştüler. Efendim rüzgar, fırtına, kum fırtınası çok berbat geçtim ben çölden biliyorum.
Evet.
Şeyle gittik otobüslerle.
Hı.
Adamın burnundan girer kulağından çıkar hemen o kumlar.
Allah Allah.
Düştüler çöle. Ha, geberiyorlar. Hiç kimse bunların burada olduğunu bilmiyor. Para var, euro var, dolar var ama ekmek yok, su yok.
Bu adam fakir mi dedim, zengin mi? E dedi, fakir sayılır. E işte dedim, biz haber aldık onların orada olduğunu. Helikopterle indik. Sekizinci noter de yanımızda. Dindardır o adam. <laughs> Sekiz. Rahmi Bey noter huzurunda menkul ve gayrimenkulünü bana devredersen sana bir şişe pınar su getirdim. Bir tane ekmek, iki yüz gram teneke peynir, o da tulum değil. Verir mi vermez mi? <laughs> Şimdi biri diyor ki orada vermez o namussuz. <laughs> Verir oğlum, şimdi vermezse biraz sonra verecek. Ölüyor çünkü değil mi?
Ya açlıktan ölecek.
İşte bak ne kadar fakirdi. Şimdi böyle anlattığın zaman adam anlıyor. Yoksa anlatmazsan anlamıyor. Ya. Bir gün radyoda ders yapıyorum. Radyocu dedi ki, hocamıza soru sorabilirsiniz dedi. İstanbul'da efendim, Üsküdar F M'de. O çocuk da Yasin diye kardeş, çok mübarek birisi. Neyse birisi telefon et. Ben de Risale-i Nur okuyorum. Said-i Nursi'den dedi Kur'an bahseder mi hocam dedi. Hep onun kitaplarını okuyorum falan. Said Nursi'den bahseder mi? Şimdi direkt tabii ki bahseder desem itiraz edecek. Kardeşim dedim, Kur'an-ı Kerim Ashab-ı Kehf'in köpeğinden bile bahsediyor. Bak, köpekten bahsediyor. Kıtmir diyor değil mi? Sivrisinekten bahsediyor. Karıncadan bahsediyor.
Deveden bahsediyor.
Hem karıncanın dişisinden bahsediyor.
Ankebut. Örümcekten bahsediyor.
Ya.
Kâlet nemletün. Örümcekten bahsediyor.
Deveden.
Deveden, deve büyük olan.
<laughs> Küçüklerim saysana.
Bunlardan bahseder Allah. doksan senesini Kur'an'a feda etmiş bir zattan bahsetmez mi?
Allah Allah.
Deyince bak bunu ihzariye oluyor. Bunu hazırlıyorsun yani. İhzariye. Ondan sonra nasıl bahsediyor dedi. Bak dedim ayeti okuyorum. Estağfirullah, bismillah. Yevme ye'ti la tekellemu nefsün illa bi izni feminhum şakiyyun ve said. Hud suresi ayet yüz beş. Dedim öyle bir gün, öyle bir gün gelir ki yevme ye'ti, Allah'ın günleri. La tekellemu nefsün. Hiçbir kimse kendi nefsinden tekellüm edemez. Kelime çıkaramaz. İlla bir izni. Ancak benim izin verdiklerim konuşur diyor. Feminhum şakiyyun ve said. Öyle bir zaman geldi ki Türkiye'de hiç kimse konuşamadı. Ezan okunmuyordu. Kur'anlar yasaktı. Ben seksen yaşındayım. Efendim mevlütlerde mevlüt okurken şey gelirdi kapıya. Neydi o?
Jandarma, bekçi.
Jandarma. Babam bizi sünnet ettiriyordu. İki tane jandarma geldi kapıya.
Abi Mevlüt için miydi?
Hoca mevlüt okuyor, Bayram Hoca. Mevlüt okuyor. Ben de korktum. Abim biraz büyüktü tabii. Abi dedim. Niye dedim, babamı mı götürecek? Dedim şey, korkuyorduk.
Jandarma.
Korkarız. <laughs> Dedi, abicim dedi, hoca dedi, Mevlüt'ten başka cemaate bir şey söylemesin diye bekliyor. Ya Mevlüt'ü zaten kimse anlamıyor.
Ne okuyorlar ne?
Bir feza oldu o demde runuman, ne mekan var anda ne arzu sema. Kim ne halidir kim hali olma hal, aklı fikretmez bu hali fehmuhal. Git okuyana sor, bilirse vallahi billahi hem bıyıklarımı kaşlarımı kazıyacağım. Bilmez ya.
Bilmez.
Nerede bilecek ya? Kim ne halidir, kim hali olma hal. Aklı, zaten Süleyman Çelebi kendisi diyor. Aklı fikretmez. O hali fehmuhal. Sen anlayamazsınız diyor.
Ya.
Şimdi adam ama ağlıyor. Neden?
Ah.
Hoca bağırıyor ya.
<laughs>
Endiler gökten melekler. Stop! Stop!
Çocuk bile Mustafa bile gülüyor ya.
Ya hoca ya. Ne hoca ya? Nasıl ne adam? Ne ses vardı adamda diyor.
<laughs> Ses var.
Ha, onun için Mevlüt serbestti.
He.
Ama orada iki kelime konuşsan Risale-i Nur'dan tırrak içeri atarlar.
yüz altmış üç.
İşte o zaman konuşan tek kişi vardı üstad, bir de kefere vardı.
Feminhum şakiyyun sa'id.
Şakıyün ve o şaki, şaki yol kesen demek, eşkıya. Nikahın yolunu kesmiş, tesettürün yolunu kesmiş, caminin yolunu kesmiş, dinin yolunu kesmiş, ezanın yolunu kesmiş.
Camiler falan. Ezanlar.
Adam şaki. Devir, devrim yaptı bak, deviriyor adam. Hiç devrim bir şey kaldırmıyor, deviriyor. Harf inkılap devrim, harf devrimi, şapka devrimi, efendim tesettür, kıyafet devrimi, hep devrim. İşte o zaman bir o konuşuyordu, bir de Bediüzzaman konuşuyordu.
Hmm. Ya.
Başımdaki saçlarım kadar başlarım olsa, her gün biri kesilse, Kur'an'a feda olan başı ehli zındıkaya teslim etmeyecek.
Saçlarım Ya.
Maşallah.
Dünyayı başıma
Ateş yapsalar, hakikati Kur'an'a feda olan bu baş, zın, ehli zındıkaya teslimi silah etmeye.
zındıkaya etmeyecek.
Teslimi silah demek el kaldırma, yani yapmayacağım artık.
Kim demiş kuşey şeyimize?
Ha şey diyor, Eşref Edip diyor, biz diyor kalemlerimizi kırdık, ağzımızı bantladık, kuşe-i uzletimize çekildik.
Allah.
Eşref Edip çok kahraman bir adam. Ya kes çekildik. Meydanda konuşan tek kişi vardı, Hazreti Nur. Öyle diyor <laughs> maşallah ya.
Ya.
Hazreti Nur'dan başka konuşan yoktu diyor. Bir de kefere konuşuyordu.
Hmm.
Tabii tabii.
İki kişi.
Feminhum şakiyyün ve said.
Said.
Açık daha ne desin?
Daha ne desin?
Abi çok küçük bir hatıra müsaade eder misin abi?
Hayır efendim ne demek?
İstanbul'da e, Ahmet Şahin Hoca'nın yanındaydık e, bir ara. E, bir yaşlı seksen yaşlarında e, bir zat e, böyle e, asa ile geldi.
Şimdi yüz yaşındadır adam.
Ama belki vefat etmiştir belki. Namazdan sonra Ahmet Şahin Hoca tanıştırdı cemaate. Bu zat dedi, Konyalı Mehmet Vehbi Efendi'nin talebesi dedi.
Hı.
Ben dedi daha önceden sormuştum dedi. Şimdi huzurunuzda bir sual daha soracağım dedi. E, aynı suali tekrar soracağım dedi. Bediüzzaman Hazretlerine yetişmişler dedi bunlar. İnkılap olduğunda, o devrimler olduğunda Ankara'daki o hareketlerin içerisinde Mehmet Vehbi Efendi'ye de demiş ki gel demiş sana da bir mebusluk vereceğiz. Mebusluğu almış, kısmış.
Mehmet Vehbi Efendi.
Evet.
Ee, o zaman.
Aa.
Demiş ki e, hocasına bu zat demiş ki Bediüzzaman Hazretlerini bize anlatır mısın biraz? Mehmet Vehbi Efendi'yi dinlemişler ama Bediüzzaman merak ediyorlar talebeleri. Mehmet Vehbi'ye soruyorlar. Ah evladım ah! Biz hiçbir şey göremedik, bilemedik. Bizim gözümüz kapandı. Kör olduk.
Aa.
Böyle böyle demiş abi. Kör olduk.
Allah.
Bir tek o bildi.
Allah.
Deccalı.
Deccal o bildi.
Biz bilemedik.
Ya.
Deyip ağlaya ağlaya hep böyle bunu anlatırdı demiş.
Tabii ya. Hepsini kandırmış.
Evet.
Zındık hepsini kandırmış. Öyle abi. Vazifeli kardeşim. Bak işte ayet. Feminhum şakiyyun ve said. Açık daha ne desin? Ben bir gün okuyorum şeyden, e, Kastamonu hayatından diyor ki Üstad orada, Seddi Zülkarneyn'in tahribiyle Ye'cüc ve Mecüc'lerin dünyayı fesada vermesi gibi Seddi Kur'an'ın tezelzülüyle Ye'cüc ve Mecüc'ten daha dehşetli hayatta ve ahlakta bir anarşistlik baş gösterdi bak. Hayatta ve ahlakta.
Hı.
Ha. Yecüc Mecüc ne yapıyormuş? Gidiyor adamların ineklerini alıyor, koyunlarını kapıyor, garat ediyor, garat ediyor. Bunlar ise bu Yecüc bu asırdakiler hem canını alıyor, hem ahlakı bozuyor, hem de perişan ediyor. Dedim ya bu Yecüc Mecüc kim olabilir? Yecüc Mecüc. Ha, anarşistlik diyor. Anarşist dediğine göre dedim, bu anarşistlerdir. P K K.
Hı.
Onlar Yecüc Mecüc.
Hı.
Harf var. Yecüc Mecüc. Bunlar da P K K. Sonra ayeti okudum. Ayet Kur'an'da. Ve izâ fütihat Ye'cücü ve me'cücü vehum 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 var.
Min kulli had ve hum hadabin yensilun.
Vehum min külli hadebin yensilun. Allah Allah.
Hadab.
Allah Allah.
Nedir abi?
O gün diyor kapılar açılır.
Ya.
Kapılar açılır. Şimdi kapılar açılır ne demek? Bakın kanun kapıları da var. Kanunlar çıktı. Bu adamlar hapisten çıktı. Milletvekili oldu. O karı marı var ya hani.
Kapılar açıldı.
Polise polise tokat attı.
Evet.
Kapılar açılır diyor bak. Kapılar açıldı.
Şimdi geldiler kapadı daha.
Kanun kapıları açıldı. Onlar ne oldular? Gel der H D P talebe oldular.
Hadi
Hadebin yensilun.
Hadabin yensilun.
<laughs> Daha ne desin? Hadep ne demek? Dağ, tepe, mağara. Aç tefsire bak sen.
Nereden çıkıyorlar bunlar? Abar Dağı, Kobar Dağı, Kandil Dağı, Şeytan Dağı. Dağdan koşuyorlar böyle. Hadep, şey, yensilun demek koşarlar.
Allah Allah.
Ya tabii. Ve nüfika fissûri fe izâ minel ecdâsi ilâ rabbihim yensilun.
İlâ rabbihim yansilûn.
Mezardan çıkanlar o cesetleriyle Rablerine koşarlar diyor hesap vermeye. Bunlar da hadebin yensilun. Sonradan bu hadebi duydular herhalde, ben birkaç yerde konferanslarda falan. Çünkü ben böyle perdesiz konuşurum. Sonra B D P yaptılar. Ama gene aynı.
<laughs>
Necmi abi de Zerdüştlük dini nedir? Bugün yakalanmış halde değil, bize Zerdüştlük dini öğretiyorlardı diye.
Ne diyorlar?
Ve
Zerdüşt yine.
Tamam.
Zerdüştlük dini. Ve H D P'ler diyordu.
Dinsizlik değil mi?
Tabii işte gördün mü? Ben kaç gündür ne gazete okuyorum ne televizyonum var.
Dinsizlik yani. Dinsizlik.
Bir şey bilmiyorum.
Akşam haberlerde değil de bize şeyi öğretiyorlar. Zerdüştlük dinini öğretiyorlardı diye.
Zerdüştlük. Ha.
Zerduş.
Yakalananlar var ya, teslim olanlar.
Zerduş. Bunlar da zaten berduş.
Ya.
<laughs> İşte kurtarıcı. Büyük kurtarıcı bu işte. Yoksa kurtarıcı. Kafayı çekiyor deyus. Milleti içkiye alıştırıyor. Kurtarıcı. Kurtarıcı bu zat. Hepsini kandırmış Deccal.
Dünya zevki namına demiş bir şey tatmadım ya.
Bilmiyorum. Ya.
Çekmediğim eza, görmediğim cefa kalmadı.
Gözümde ne sevdası ne cehennem korkusu.
Cennet sevdası var. Ya.
Efendim yirmi beş milyon vatandaşımın imanını selamette görürsem işte yanmaya razıyım.
Cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Zira vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur.
Yansa da gönlüm gülistan.
Ve yaşamış.
Eğer Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem.
Cenneti de orası da
Orası da bana zindan olur. Allah Allah, kim demiş bunu bugüne kadar?
ya.
Şimdi bizim Tahir Mutlu abi, Tahir abi var. Tahir, Deyip Tahir. Diyordu ki, efendim Deccal geldiği zaman kimisi kaçmış. Mesela şey gitmiş Mısır'a Mehmet Akif, öbürü Mustafa Sabri, o da oraya gitmiş.
Evet.
Ondan sonra kimisi kaçmış, kimisi susmuş, kimisi korkmuş, kimisi asılmış.
Ya.
Birisi var, korkmamış, susmamış, kaçmamış, asılmamış. Kimdir o?
Ya.
Hazreti Bediüzzaman. Trak bulmacada çıktı mı kazanırsın. Bu iş böyle ya. İki kere iki dört.
Allah muhafaza etmiş. O kadar zehir vermişler, hapis, sürgün, suikast. Allah ama muhafaza etmiş abi ya.
Ya Allah, ya başrollerde oynuyor. Bak şimdi biz çocukken sinemaya giderdik.
Aynen ya.
Şimdi bir Ayhan Işık vardı bu oğlan durumunda. <laughs> Bir tane daha vardı, neydi o ya?
Biz o devirlere yetişemedik vallahi.
Ne güzel.
<laughs>
Ahmet Tarık Tekçe.
Yok o da değil. Sen biraz daha yaş, yaşın biraz daha az. Ahmet Tarık Tekçe. Onu mu söyledin sen ha?
Ha onu söyle.
O da ırz düşmanı.
<laughs>
<laughs> Ulan kavgalar oluyor. Herkes ölüyor, bıçaklanıyor, öl kurşunlar. Bunlara bir şey olmuyor. Biz de diyorduk ulan nasıl be, Allah koruyor bunları falan böyle.
Allah korusun.
E meğerse bunlar zaten filmi bunlar götürüyor. Bunlar ölse ne olacak?
Film bitecek.
Başrollerde. Bu tarafa dönüyorsun. Ulan üstadın geliyor, hançerin sapına vuruyor mermi.
Ya.
Tütün tabakasına vuruyor. Şalvarını delip geçiyor. Bir tarafına vurmuyor.
Vurmuyor.
Öteki zındığında gidiyor saatine vuruyor. Saat var ya, cep saati.
Ya. Ha.
Demek ki Allah gösteriyor.
Başrol.
Bunlar diyor başrolde. Birisi İslam'ı temsil ediyor, bir şeytanı temsil ediyor dinsiz.
Üstad mesela o Van'dan o şeyden düşerken Necmi abi. Ya nasıl bir şey böyle kavis çiziyor sanki.
Yahu sen ne? Ya, ya serçe olsa bile onu yapamaz be.
Davam diyor ya. He ya. Vallahi billahi abi ya.
Çıktım ben gördüm orasını, gözlerim karardı baktım ben.
Ya biz de çıktık da yani nasıl böyle? Rabbim muhafaza etmiş.
Allah rahmetiyle alıyor atıyor ya. Allah bu ya. Allah yapar, kullar şaşar. Senin mi de olan demek ki olan. Buna çok zulmediyordu. Şimdi bu namazda ya. O şimdi bununla güreşmeye çalışıyorum. Bu da namazı bozmamak için. <laughs> Ben bozacaktım ha. Emin ol ben bozacaktım. Ulan diyecektim zalim. <laughs> Çocuğun kafasını bunda bir gavur ülkesinde namaz vakti girdi. Bizim Vahdet var ya.
Heh.
Onunla beraberiz. Orada birisine dedi ki burada namaz kılsak falan. Anlamadı herhalde gavur. Ha dedi. Serdik şey, o zaman piknik yapacağız galiba. <laughs> Halıyı serdi. Sonra biz namaza durunca adam geldi bam güm falan bir şeyler. Tekme vuruyor bize namazda.
Namazda tekme vuruyor.
<laughs> Namazda tekme onu kalktırıyor. Ben ya biz de tabii namazı boz. Sonra orada iki tane kardeş vardı. Bunlar biliyorlar. O, o taraflı.
He.
Hatiple efendim hadis.
He.
İki kardeş bunlar. Biri doktor oldu şimdi. Onlar bozduk abi namazı. Adam gibi vurur bir şey. Ulan dedi vuramaz deyiz. Ondan sonra onlara demiş ki burası şey demiş. Ben gelsem sizin caminize istavroz çıkarsam müsaade eder misiniz falan. Ulan burası kilise değil işte. Bir bahçe burası. Ya adam bize vuruyor namazda.
He.
Bana tekme vuruyordu. Ben de yattaydım. Ben de tabii ne yapayım dedim.
Gülmedi. <laughs> Bozmadı.
Bu garibim de Ulan zalim nerede o?
Sevabı katlanmıştır inşallah abi.
E canım benim. Bu hakikaten Sofi ya.
Ama o da bitirim ha. O büyüyünce var ya gözlere bak.
Bir dua edin inşallah abi.
Şey, Necmi abi.
Olur olur. Böyle çocuklar ileride daha güzel oluyor.
Necmi abi siz kü- şeyken ayakkabı yaparken çocukları arabaya koyuyormuşsunuz, cemaat sürüyormuş.
Ha. Şimdi benim atölyem vardı. Evin altı atölye. Mahalledeki çocuklarla devamlı şey oluyordum yani. Böyle hani hem şey oluyordum yani.
Anlatıyordunuz.
Anlatıyorduk. Ondan sonra versene şu telefonu. Ver bak şimdi o çocuklardan birini konuşturacağım.
Öyle.
Yatmadıysa.
Abi.
Ya şimdi bunlar sokakta top oynuyorlar, tamam mı?
He.
Top da geliyor benim camlara vuruyor. Camlarda şey var ama demir var, bir şey olmuyor.
He.
Karşımda Halil abi var, onu da vuruyor. Onu da demir çıkıyor. Ulan itler köpekler defolun buradan. <laughs> Çocuklar kaçıyorlar. Biraz sonra başka bir ekip geliyor. <laughs> Ya mahalle şey zaten. Gecekondu mahallesi. Çocuk üretiyor mahalle. Mazmaza istinşak. Her seferde bir uçak. Sal sokağa. <laughs> Vardı bizim İsmail abi. Ulan diyor, mazmaza istinşak. <laughs> Her seferde bir uçak. <laughs> Şu eski insanlar ne biçim konuşuyor. Çakıyorsun sen değil mi? Herkes belki bilir. Mazmazayı falan. Neyse şimdi. Tabii bana da vuruyor. Ben ses çıkan mahallenin çocuklar büyüyecekler on sene sonra delikanlı olacak. Çıkıyorum bazen. Çocuklar diyor maç kaç kaç? O bir üç iki galibiz. Oğlum diyorum bak maç iki iki. Golün birini offside'den attınız. Ben gördüm. Abi falan filan. Neyse diyorum gelin. on puanlık soru soracağım. Kim cevap verirse. Hemen koşuyorlar pencereye. Bir insan diyorum devamlı namaz kılabilir mi? Devamlı. Olamaz abi, yorulur. Bir insan devamlı yemek yiyebilir mi? Yiyemez abi, patlar. Bir insan devamlı uyuyabilir mi? Uyuyamaz abi, aptallaşır. Bir insan devamlı top oynayabilir mi? Şimdi birbirlerine bakıyorlar. Oynayamaz abi. Ulan diyorum yoruldunuz. <laughs> Gelin biraz muhabbet edelim falan. Açıyorum kapıyı, hurra giriyorlar içeriye. Şimdi benim atölye, atölyeye geliyorlar. İki tane evin iki tane kapısı var. <laughs> Hiç evimi soksan Allah. İçeri girdim sonra o evi verdi bana. <laughs> Hapisten çıktım o evi aldık.
Allah Allah.
Bir tane yokken iki tane ev. Neyse geldiler giriyorlar içeri. O falan filan. Tabii atölye orası. Bıçaklar, makaslar şunlar. O bir şey kapıyor. Bakın hepinize iş vereceğim. Bak diyorum sen alacaksın bunu. Buraya batıracaksın siyah. Bu palaskanın sırtına vuracaksın. Palaska yapıyorum polislere.
He.
İhaleye giriyorum.
He.
Sen diyorum bana da ver. Sen de alacaksın bu pulu. Bunun deliğine sokacaksın. Cem'e vereceksin. Cem sıkacak. Metin'e verecek. Metin katlayacak. Efendim Ünal'a verecek. Ünal torbaya koyacak.
İyi. <laughs> Vasıfsız.
Vasıfsız işçi. Hem onların şerrinden kurtuluyorum. Hem de işim görülüyor vallahi. Ama dondurmacı geçiyor, dondurma ısmarlıyordu bana gene.
Hakkına girmiyorum.
Evet.
Ondan sonra yazıyor böyle, Müslümanın Müslüman'da beş tane hakkı nedir? Büyük bir mukavvaya.
Evet.
Bir, karşılaşınca selamlaşmak. İki, hasta olunca ziyaretine gitmek. Üç, hapşırınca elhamdülillah diyecek, o da ona yerhamükallah diyecek. Dört, davetine icabet edecek. Beş, ölünce cenazesine gidecek, değil mi?
Evet.
Beş tane şey, hakkı Müslüman. Hiç tanımadığında olsa hakkı mı? Şimdi yazıyorum orada. Şimdi bunlar ezberliyorlar. Söyle bakayım diyorum. Bir, ölünce cenaze. Ulan diyorum ölme bir adam evvela bir mevlütüne git. <laughs> Başlıyorlar falan. Neyse ondan sonra ben diyorum namaz kılacağım. Abi biz de kılalım mı? Siz bilirsiniz diyor. <laughs> Abdest almaya gidiyorlar. Çeşme var, o atlıyor, o atlıyor. O ben alacağım, aldım. Abi vallahi ayaklarını yıkamadı bunu. Yıkamıştır o. <laughs> Neyse arkaya duruyorlar. Abi biz bilmiyoruz. Ben ne yaparsam siz de onu yapın, tamam mı? Allahu Ekber. Beni öksürük tutuyor. <laughs> Gerçi, <laughs> onlar da <laughs> ya çocuklar masum vallahi billahi ya.
Ah.
Bir görsen emin ol ya.
O hacılar mı sürüyorlarmış? Kim getirirdi bunu?
Ha, işte ben bunları topluyorum şimdi. Benim Ford arabam var. Şey gibi araba. Ee, tank gibi.
Hı.
Ne kadar çocuk varsa mahallede hepsini topluyorum. Bir tane Erkan var, çok velet o. Şimdi onu almıyorum bazen ama annesi var Şerife. O da çok cadaloz bir kadın. Hacı abi Erkan'ı da al, tamam Şerife. <laughs> Herkes korkuyor ondan. O da beni çok seviyor. Abi Allah seni diyor başımızdan eksik etmesin. Çünkü ben sataşmıyorum ona, tamam. Şimdi ondan sonra çocukları dolduruyorum. Bağırttırıyorum. En büyük Allah, başka büyük yok. En büyük Allah, başka büyük yok.
Camiye gidiyorsun.
Camiye geçiyorum ama kahvelerin önünden böyle bir tur attırıyorum onlara.
He.
Oo.
Tabii onlar da havaya giriyorlar. Camdan kafayı çıkarıyorlar. En büyük Allah, başka büyük yok. Var ya, en büyük Fenerbahçe.
<laughs>
Camiye götürüyorum. Ondan sonra bak diyorum, bunları saflara taksim ediyorum. <laughs> Ara büyük adamlar sen oraya geç, sen oraya.
Aralara.
Yani orada gülemezler, güldüremezler. Ama bizim hacılar çocuğa diyor, şşt, arkaya.
Ya.
<laughs> Sakın, şşt, çocuk arkaya. Bilmiyor bak, şey bilmiyor. Adam usul bilmiyor.
Usul.
Çocukları arkaya gönderiyorlar. Onlar da orada bir saf tutuyorlar. Şimdi bunlar saf tutsa ne olur Allah aşkına? Tam namaza diyor. <laughs> Böyle. Rüküye gidiyor.